Tanrı seni unutmadı, bu tesadüf değil. Hiç, her şeyin sessizleştiği o anlarda, gökyüzünün bile nefesini tuttuğunu hissettin mi? Sanki görünmeyen bir el hayatının perde arkasında bir şeyleri değiştiriyordu. Ama sen nedenini bilmiyordun. Kalbinin bir köşesinde bu bir işaret mi diye fısıldayan o ses var ya. İşte, o ses seni bugün buraya getirdi. Bir zamanlar her şeyini kaybedeceğini sandığın bir anda, gökyüzü aslında senin için bir başlangıç yazıyordu. Ağladığın gecelerde bir dua yükseldi. Sen unuttuğunu sandın ama Tanrı unutmadı. Çünkü senin hikayen henüz bitmedi. Sadece sessiz bir hazırlık dönemindeydi. Sana şunu söyleyeyim. Hiçbir tesadüf yoktur. Her adım, her gecikme, her kalp kırıklığı bir plana dahildir. Belki de şu anda bile, görünmeyen bir mucize kalbinin çevresinde dönüyor. Hisset, çünkü bu mesaj tam da sana gönderildi. Belki uzun zamandır neden ben diye sordun. Belki cevap bulamadın. Belki Tanrı sustu sandın. Ama o sessizlik, seni yeniden doğurmak içindi. Çünkü bir meleğin kanat çırpışı bile Tanrı'nın izni olmadan olmaz. Şimdi içindeki ağırlığı bırak. Çünkü o, sana ait değil. Kırgınlıklarını, hayal kırıklıklarını, artık olmuyor dediğin o anları göğe bırak. Gökyüzü zaten seni izliyordu. Sadece doğru zamanı bekliyordu. Sen beklerken, Tanrı çalışıyordu. Sen ağlarken, o yolları düzleştiriyordu. Görmüyordun ama o seni hazırlıyordu. Her şeyin üst üste geldiğini düşündüğün günlerde bile, aslında taşlar yerine oturuyordu. Bir şey fark ettin mi? Bazen Tanrı sana istediğini vermez. Çünkü hak ettiğini vermeye hazırlanıyordur. Sen artık bitti dediğinde o şimdi başlıyor der. İşte bu yüzden bugün buradasın. Bu mesaj sadece kulağına değil, ruhuna gönderildi. Kendine çok yüklenme. Senin gücün sandığından çok daha derin. Çünkü sen sadece bir insan değilsin. Gökyüzüyle anlaşması olan bir ruhsun. Sen seçildin. Çünkü dayanabildin. Tanrı seni unutmadı. Belki geciktiğini sandın ama aslında o seni korumak için zaman kazandı. Bir fırtınayı durdurmanın en iyi yolu, rüzgarla birlikte yürümektir. İşte sen bunu öğreniyorsun. Belki şu anda kalbin hala kırık. Ama biliyor musun? Tanrı kırık kalplerin içinden ışık sızdırır. Senin kırığın, aslında gökyüzüne açılan bir penceredir. Ve bu pencere, seni yeni bir kaderle buluşturacak. Hayatındaki bazı insanların gidişi seni zayıflatmadı, seni özgürleştirdi. Çünkü Tanrı, seni taşıyamayacaklarla yolunu uzatmaz. Onları bıraktığında, sen hafifledin. Ve işte şimdi, yükselmeye hazırsın. Senin duaların boşluğa gitmedi. Her biri kaydedildi. Zamanı geldiğinde, bir bir gerçekleşecek.
Çünkü Tanrı unutmaz. Sadece doğru anı bekler. Ve belki de o an, tam şu anda başlıyordur. Gözlerini kapat ve içinden geçen o sessiz duayı tekrar et. Kalbinde bir sıcaklık hissedersen, bil ki o bir melek dokunuşudur. Tanrı seni duyuyor. Sessizliğin içinde bile sesini işitiyor. Kendine inan. Çünkü inanmak, gökyüzünün dilidir. Her olmaz dediğin şey, inandığında şekil değiştirir. Gerçek mucize, Tanrı'ya değil, Tanrı'nın içindeki gücüne inandığında başlar. Şu anda yaşadığın her şey seni kırmak için değil, seni kurmak içindi. Tanrı'nın planında kaybolmak mümkün değildir. O sadece seni, seni bulman için yavaşlatır. Bu dönemde sana gelen her şey bir işarettir. Rüyalar, tesadüfler, kalbinden geçen isimler. Hiçbiri boşuna değil. Tanrı'nın dili bazen sessizliktir. Bazen de senin iç sesindir. Korkma. Çünkü yalnız değilsin. Yanında, seni izleyen ve yönlendiren bir ışık var. O ışık, seni asla bırakmadı. Sen sadece karanlığa odaklandığın için göremedin. Şimdi gökyüzüne bak. O sessiz maviliğin ardında bir söz var. Seni unutmadım. Bu cümle, Tanrı'nın kalbinden senin ruhuna yazıldı. Her şey bu söze dayanıyor. Bir mucizeye hazır ol. Ama bu kez dışarıda değil, içinde olacak. Çünkü Tanrı önce seni değiştirir, sonra dünyanı. Ve o değişim çoktan başladı. Bu mesajın sana ulaşması, bir rastlantı değil. Bu, Tanrı'nın planının bir parçası. Sen dinledin, çünkü duyman gerekiyordu. Kalbin bu frekansa açıldı. Ve şimdi, hikayenin devamı için sessizce bekle. Çünkü Tanrı'nın sonraki adımı, senin inancınla açılacak. Kalbini açtığın için teşekkür ederim. Bu sözler sadece bir mesaj değildi. Seninle gökyüzü arasında gizli bir hat kuruldu. Şu anda hissettiğin o titreşim, Tanrı'nın seni yeniden hatırlattığı an. Bu videoyu bitirirken, içinde doğan sessiz bir huzuru fark et. O huzur, ilahi planın hareket ettiğinin kanıtıdır. Her şeyin cevabı sana doğru geliyor. Sadece açık kal. Eğer bu sözler kalbine dokunduysa, burada kal. Çünkü bu, sadece başlangıçtı. Bir sonraki mesajda, Tanrı'nın senin için sakladığı yeni işareti açıklayacağım. Hazır ol. Çünkü gökyüzü sana bir sonraki sırrını fısıldamak üzere.